Hava almaya çıkacaktım ama hiç takatim yok bugün. Neyse çok teşekkür ederim Şerife. Sen çıkabilirsin. Ya fikrimi değiştirdim Şerife ya. Rica etsem aşağı avluya inmeme yardımcı olur musun? Hem biraz hava alırım, hem geleni geçeni izlerim. Oyalanırım.
Peki hanımefendi.
İşte böyle. Bir gün iyiysem, bir gün kötüyüm.
Konağın hanımı olmayı, benim karım olmayı o kadar çok mu istiyorsun? Bunların gerçekleşmesi için önce Nesrin'in ölmesi gerekiyor.
Yardım edin! İmdat! Nesrin Hanım düştü. Ne oldu?
Ne oldu Şerife, ne bağırıyorsun?
Merdiven.
Nesrin!
Yenge!
Nesrin!
Nesrin! Ne oldu be kızım? Aman Oynatma, oynatma.
Nesrin!
Kaldırın kızı. Bırakın, bırak, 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 bırak. Dokunma, dokunma, bırakın.
Ne oldu Nesrin?
Hüsnü! Hüsnü koşun arabayı hazırlayın, koş.
Lan Sırrı! Ne oldu? Sırrı koş, arabayı hazırlayacağız.
Hadi, hadi.
Hemen yürü lan.
Hadi, hadi.
Nesrin Hanım, Hüsnü çabuk.
Koşun. Ah Nesrin'cim, yavrum benim. Ne oldu sana?
Tutamadım. Nesrin Hanım.
Hüsnü koş, arabayı hazırlayın, koş. Hadi, hadi koş.
Yengeciğim.
Şerife ne oldu? Nasıl oldu bu?
Merdivenden tutamadım.